La bari şu formayı verin lan. Vallahi ayıp oluyor ha. Alt tarafı bir yenilgi aldık lan.
Yenilgi mi? Lan bu da sadece yenilgi demek az olur. Adamlar sizi büllüğünde oynattılar lan. Vallahi yazık, ben bile utandım lan. Sen daha benim oyuncularımı böyle alim havalarına girersen iğneyi böyle pıt batırırlar vallahi. Ne iğnesi lan? Bu her gittiğinde yanında bir boruyla geliyor.
Neymiş? Avrupa Fatih'miş falanmış filanmış. Bu ne lan? Lan siz gidemiyorsunuz bile. Daha ne konuşuyorsunuz?
Böyle gideceğime hiç gitmeyeyim daha iyi. He, her gelenden 5, 6 yiyeceğime gider boldan 6 yerim, razıyım valla. Ve böylece Avrupa Fatih'inin Beşiktaş olduğunu anlamışsınızdır. Valla kabak gibi ortada lan. Daha ne olsun lan, adam 5 yiyor ya.
Kim ne derse desin. Kabak gibi gözüken tek şey benim üzerimde duruyor. Benim UEFA kupam var.
Ama bizim o kupamız var. Lan mal. Daha PSV'den dün 5 tane yedin.
Zamanı geriye alamıyorum. 5-1 yenildik kabul ediyorum ama bu işin bir de rövanşı var. Rövanşta kim kime dumduma.
Hazırlanın, bir boru daha geliyor.
Elimize verdiler.